Merhaba sevgili anneler, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün miniklerimiz için besleyici sebzeli yoğurt çorbası yaptım. Mutlaka deneyin, gerçekten bebeklerin çok seveceği bir tarif. Evet, çorba için öncelikle bir küçük kabak ve bir küçük havucu buharda haşlayacağım. Yumuşayana kadar bunları pişiriyorum. Evet, sebzeler pişerken bir kaba bir yumurtayı ekliyorum. Bebeğiniz bir yaş altı ise sadece yumurta sarısını ekleyebilirsiniz. bir yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı da yoğurt, mümkünse ev yoğurdu. Ve bunları karıştırıyorum. Evet, sebzelerimiz pişti. Bunları böyle çatalla eziyorum. Evet, ezdikten sonra şu demin yaptığımız yumurta, yoğurt ve un karışımına bunları ilave ediyorum. Ve bunu tencereye alıyorum. Üzerine de bir su bardağı su ekliyorum ve kaynayana kadar pişiriyorum. Ve çorbamız hazır. Mutlaka denemeyi unutmayın. Eğer kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olarak birçok bebek ve çocuk yemeği tarifinden faydalanabilirsiniz. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.